Merhaba, bugün front kick'e karşı yapabileceğiniz 7 etkili savunma tekniği önerisinde bulunacağız. Eğer kendinizi nasıl savunacağınızı bilmiyorsanız front kick üzerinize çok etkili olacaktır. Çünkü tekniği yapmak için çok esnek olmanıza gerek yok. Doğrudan vurabilirsiniz ve karnınıza, diyaframa, çeneye gelerek etkili knockout vuruşları bile yaratabilir. Kendini Korumayı Öğren serimizin bu videosunda size farklı seviyelerde yapabileceğiniz 7 etkili savunma tekniği göstereceğiz. Bu ve benzer videolarımızı yayınladığımızda haberdar olmak için bize abone olabilirsiniz. Ayrıca tüm hayatınıza hareket katacak video, makale ve yazılarla ilgili de bilgi almak için bizi sosyal medya kanallarımızdan adkickboxing yazarak bulup takip edebilirsiniz. Kanala abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece videomuzu yayınladığımız anda haberdar olabileceksiniz. Bugün yanımızda AD Kickboxing eğitmenlerinden Ozan Hoca var. Hocam hoş geldin. İlk tekniğimiz içgüdüsel olarak yaptığımız kaçmak. Ama biz içgüdülerimize artı birkaç şey daha ekleyeceğiz. Böylece daha güvenli bir şekilde korunacağız. Front kick geldiğinde, hocam gelsin, gelsin, gelsin. Karna geldiğinde elleri önde tutacağız ve geriye doğru çıkacağız. Mutlaka eliniz yukarıda kalsın. Çünkü olası bir şaşırtma vuruşundan sonra eliniz aşağıdaysa aradan vuruş yiyebilirsiniz. İyi bir şaşırtma olur ayrıca bu. Guard'dayım, geldiğinde çıktım ve tekrar giriyorum. Kaçtıktan sonra isterseniz çıktığınız yumruklarla, isterseniz de tekmelerle ataklar yapabilirsiniz. Bu yeterliliğinize ve yarattığı açıklara göre tercih edebileceğiniz bir durum. 45'e kaçacağız. 45'e kaçmakla ilgili detaylı bir videomuz vardı. Onun linkini hem açıklama kısmına hem de yukarıya koyacağım. Oradan ulaşıp detaylı olarak çalışabilirsiniz. Front kick geldiğinde, şöyle karşıdan geldiğini varsayın. Tam karnıma geliyor. Ben 45'e doğru çıkacağım. Buradayım ve 45'e doğru. Front kick geliyor. Bam! 45'e çıktığımda, bir de bu açıdan gösterelim hocam. Tamamen önünü boşaltıyorum ve rakibi yakalamam çok daha kolay. Ve mutlaka çıkarken diğer eli güvenliği sağlamak ve hızlı ataklar yapmak için biraz daha önde tutun. Buradayım. Hop. Buradan yumruk, tekme istediğiniz şekilde atak yapabilirsiniz. Ben çıkıyorum. Geldim. Evet. Ayrıca 45'e çıktığınızda diğer kaçtığınız uzun taraftaki adımı mutlaka topuğu basmadan atın. Geliyor. Bam! Buradayım. Topuğum hazır. Böylece hem ataklar yapabilirim hem de bloklar yapabilirim.
Bu savunma tekniğinde kapanacağız. Eğer kaçacak bir alanınız yoksa, örneğin duvardaysanız kaçacak hiçbir yeriniz yoksa ya da etrafta daha çarpabileceğiniz yerler varsa kapanacaksınız. Kapanırken sadece ellerinizi kapatmayın, yüzünüze yiyeceksiniz çünkü bu durumda. İçeri doğru küçülün, hedefi küçültün, elleri başınıza doğru koyun, yapıştırın çünkü darbeyle birlikte alabilirsiniz de tamamen kapanın. Tabii ki yine darbeyi alacaksınız ama gövdeyi almaktansa kolları almayı tercih edebilirsiniz. Front kick geldi ve kapandım. Karşıladıktan sonra özellikle boksa girmek size çok iyi fırsatlar yaratacak. Kapandınız, ayak toparlanırken biraz daha yavaş hocam. Ayak giderken içeri girebilirsiniz. Gelsin yeniden. Devamı tamamen size kalmış. Ben yapıyorum aynısını. Front kick çıktım. Evet. Hiç kaçmadan tam tersi biraz öne gelerek. Evet. Ve içeri atak. Evet. Bu savunma tekniği biraz daha ileri seviye bir teknik. Vücut döndürme yapacağız. Guard'dayım. 45'ten daha az kaçıyoruz. Çok çok daha az kaçıyoruz. Karnıma geliyor vuruş. İki kademeden oluşuyor hareket. Bir, gerideki ayağın kalçasını geriye alıyoruz tamamen. Böylece vuruşun önünü boşaltıyoruz. Devamında sol ve sağ içeri giriyoruz. Buradayım. Geldiğinde front kick geliyor. 1, 2. Ozan Hoca çıkıyor tekmeyi. Geldiğinde hop, bam. Çok iyi bir kontratak da yapabilirsiniz bununla birlikte. Yavaşça olsun. Geldi. Hop. Bam. Biraz da şu açıdan. Tam karnıma geliyor. Kalçayı aldım yana. İçeri doğru akıyorum. Overhand'de girebilirsiniz. Bunu da ben yapıyorum aynısını. Geldim ve içeri. İki hamle. Kalçayı geri aldık ve içeri giriyoruz. Ayakları yerden keser. Bu kez yönünü değiştireceğiz ve en temel defans tekniğiyle yapacağız. İç blok alacağız. Orta seviye iç blok. Front kick geldiğinde yine karnıma geliyor. Karnımı yine sıkacağım olası hızlı gelirse yeme ihtimaline karşın. Dirsekle blok alacağım. Özellikle gardı indirmeden yaptığınızda daha yavaş lütfen. Blok aldık. İçeriye çok rahat bir şekilde girebiliriz. Gelsin bir daha. Devamında veya sol geldiğinde bunu da sağla alacağız. Bunun nedeni de şu. Örneğin sol gelsin. Eğer şöyle yaparsam suratım çok açık olacak. Bundan dolayı mutlaka geleni mümkün oldukça karna gelsin. İçeri doğru almaya çalışacağız. Sağ gelsin. Bam! Doğrudan dirsekle alacağız içeriye doğru. Ben geliyorum. Evet. Biraz daha yakından. Doğrudan yönünü değiştiriyoruz. Bam! Ve devamında boksla tekmeyle girebilirsiniz. Ben yapıyorum aynısını. Geldi.
Bu tekniğimizin ismi kepçelemek, scoop diyoruz. Buradayım. Front kick geldiğinde, front kick biraz da uzun mesafede bir vuruş olduğu için yumruklar dışında bunda eli birazcık indirebiliyoruz defans yapmak için. Karna geliyor, bam, kepçeliyorum. Buradayım, hafiften yana doğru da gidebilirim, kepçeliyorum. Sol veya sağ gelsin, hiç fark etmez. Her ikisine de yana doğru alacağım. Burada bazen kepçede bir şeyler de bırakabilirsiniz. Bloğu biraz da yukarıda dengeyi bozacak şekilde tutabilirsiniz. Bunu yaparken en önemli nokta mutlaka elin yukarıda olması. Yavaşça gel Ozan hocam. Buradayım, aldım. Eğer elim şöyle olursa doğrudan vuruş alırım. Bundan dolayı mutlaka bu elimiz yukarıda güvenliği sağlayacak. Buradan istersek takıp düşürebiliriz, istersek vuruşlar yapabiliriz. Tamamen bize kalmış. Solla veya sağla hiç fark etmez. Geldiğinde aldık. Bam. Buradayım. Bunu istersek sağla da yapabiliriz. Geliyor. Sağla yaparken dikkat etmeniz gereken şey şu. Buraya geliyor. Eğer çok fazla eli alırsanız, eli doğrudan vücudu almadan alırsanız bunu yeme ihtimaliniz yüksek. Çünkü elimiz gelecek, tekme o sırada içeri kayabilir. Bunda ayağı birazcık yana doğru alacağız. Buradayım. Bam! Ve devamında gireceğiz. Geliyor. Buradayım. Açı görüyor musunuz? Ayrıca ayağı elimde. Buradan rahatlıkla düşürebilir, vuruşlar yapabilir. İstediğim hata gerçekleştirebilirim. Ben yapıyorum aynısını. Geldim. Buradayım. Tamamen açık. Bu tekniğimizde avuç içiyle içeri veya dışarı doğru alacağız. Guard'dayız. Yine bunda tekme uzun mesafede olduğu için ve diğer elimizle güvenli sağlayacağımız için eli indirebiliriz. Karna geliyor. Avuç içiyle yana alıyoruz. Bunu isterseniz sol tekme, isterseniz sağ tekme rahatlıkla yapabilirsiniz. Tekme geliyor. Sadece içeri alıyorum. Sol veya sağ fark etmez. Aldık ve içeri giriyoruz. Hızla. Sağla yaparken geride olduğunuz için biraz daha dikkat etmeniz gereken iki nokta var. Bir, mutlaka eğer sadece bir daha karna gelsin. Eğer sadece eli indirirseniz aradan yiyebilirsiniz. Ya yana doğru kayıp ayak değiştirerek alacaksınız. Gelsin. Buradan girebilirsiniz. Ya da geldiği yerde birazcık bu dışa doğru çıkarak alabilirsiniz. Sağ adımımı yana alıyorum ve çıkıp içeri giriyorum. Bir kez daha. Sağ veya sol gelsin. Gelsin. Ben geliyorum. Devamında atak da yapabiliriz. Güzel.
Harika. Bu teknikleri daha iyi uygulamak için mutlaka öncelikle yavaş karşılıklı çalışın. Doğru teknikle videoyu açın, siz yapın, karşılaştırın. Hatta mümkünse kendinizi de videoya çekin. Öyle karşılaştırın, çok daha iyi oturacaktır. Sparringlerde denediğinizde hangisini yapabildiğinizi veya hangisini yapmakta zorluk çektiğinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu yararlı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Daha önce izlemediyseniz Ozan Hoca'nın hemen üst tarafında çıkan videomuzu tıklayarak izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalda en son yayınladığımız video ise şuradan ulaşarak izleyebilirsiniz. Eğer hala abone değilseniz de yumruklarımın üstünde çıkan logoya tıklayarak abone olabilirsiniz. Hayatınıza hareket katın.